O eski hülyaların sahile vurduğunu, yakama bir muamma taktığım gün hatırla. Gurbetin mahşerinde bir sıla bulduğunu, dağlar gibi eriyip aktığım gün hatırla. Nereden bileceksin şehrin sokaklarında kaybolan ışıkların gözlerim olduğunu? Her seher yüreğimde açan karanfillerin, her akşam ellerimde sararıp solduğunu nereden bileceksin? Kim bilir, belki bir gün kapıma geleceksin. Siyah tüylü martılar yorgun pencerelerde. Benimle ağlayacak, benimle güleceksin. Göğsümde ızdırabı deniz fenerlerinin, hayatımdan fışkıran hüzne gömüleceksin. Her şairin bir gülle bahtiyar olduğunu, bir sana bir göklere baktığım gün hatırla. Gönlümün kahrın ile ihtiyar olduğunu, sigaramı sessizce yaktığım gün hatırla. Bilemezsin, içimde bir denizdir yaşamak. Sen denizin en uzak noktasında şen şakrak, ben kırgın dalgalarla avunurum derinde, gemilere yosunlu mendiller bağlayarak. Nereden bileceksin fesleğen köklerinin hercai bulutlardan bıkıp usandığını, ansızın kayıveren yıldızların ardında vuslatı bekleyen bir kalbin yandığını nereden bileceksin?
Yağmura boyun büken susuz topraklar gibi, kim bilir belki bir gün kapıma geleceksin. Sinesinde bir vefa, bir sırrı saklar gibi, infazına yürüyen ölü tutsaklar gibi, gözlerinin hicranlı yaşını sileceksin. Tatlı bir raihanın göklere dolduğunu, ırmaklara karışıp aktığım gün hatırla. Gölgelerin ruhumu görüp kaybolduğunu, mavi bir şimşek gibi çaktığım gün hatırla. Gülümse ve uzaklaş çünkü anlayamazsın bu kopan fırtınayı Yusuf'un yüreğinde. Koyu bir çaresizlik ayinidir yalnızlık, Züleyha'nın menekşe büyüyen gözlerinde. Nereden bileceksin kayalara tutunan devlerin birer birer vurulup öldüğünü? Rüyaları süsleyen eşsiz mücevherlerin bir dervişi görünce yere döküldüğünü nereden bileceksin? Kim bilir belki bir gün kapıma geleceksin. Kollarında rüzgarlı bir deprem karanlığı. Kapı aralığından sessizce gireceksin. Işıldayan bu gönül şahikası önünde. El pençe divan durup sen de eğileceksin. Bülbülün lalezardan neden kovulduğunu, bu hayal zindanını yıktığım gün hatırla. Balığın susuz kalıp suda boğulduğunu, acılar evreninden çıktığım gün hatırla.